Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım barış çiçeğimin saksısını değiştireceğim. Çiçeğim çok güzeldi. Çiçekleri açmıştı ve çok güzel bir görüntüsü vardı. Ben de saksısına yakın boyutlarda bir yeni saksı aldım. Yeni saksımız mevcut saksımızdan biraz daha büyük olması gerekiyor. Yalnız fazla büyük olmamalı. Yalnızca birkaç santim büyüklüğü yeterli, genişliği yeterli. Çünkü barış çiçeği kökleri genişlemeye sevse de arada boşluk köklerin suyu yeterince emmemesine yol açabilir. Burada saksıya koymadan önce çiçeğimin yapraklarını aslında size gösteriyorum. Çiçeğimin yaprakları maalesef ki kirliydi. Onu en sonki işlemde temizleyeceğiz. Burada kullanacağım toprak bu şekilde 10 litrelik bir toprak aldım. Burada saksıda önemli olan saksının içine dökeceğimiz suyun hızlıca tahliye edilebilmesi için deliklerin olması önemli. Saksının altında biraz taş veya kırık seramikler koyarak drenajı sağlayabiliriz. Benim saksımda zaten dibinde vardı yükselti. Şimdi bu eski saksısından çıkarttığımızda köklerin sağlıklı olup olmadığını burada kontrol ediyoruz. Sararmış, çürümüş veya kırılmış kökleri temizliyoruz. Sağlıklı köklerin çoğunlukta olduğundan emin olduktan sonra temizlik işlemine başlıyoruz. Çiçeği saksısından yanlarından sıkarak çıkartmıştık zaten. Biraz sallayarak, biraz yanlarından sıkarak çıkarttık. Kök kontrolünü yapmak önemli. Burada bahçeden direkt ya da kendi çiçeğimiz olmadığı için kendi çiçeğimiz de olsa bazen eski toprakta böceklenmeler olabiliyor. Ya da farklı şeyler olabiliyor. Bunun önüne geçmek için bazen yeni aldığımız çiçeklerin üstü çok güzel görünüyor olsa bile aslında kökleri zarar görmüş oluyor. Burada köklerin bazıları çürümüş olabilir, zarar görmüş olabilir, kopmuş olabilir, sağlıksız görünebilir. Burada aslında yaptığımız işlem köklerin temizlenmesini sağlamak. Ben aslında burada kökleri tamamen temizledim ama siz sonuna kadar böyle temizlemeyebilirsiniz. Toprağın temiz olduğundan, sağlıklı olduğundan emin olduktan sonra belirli kısımlarını bırakabilirsiniz. Ben içerisinde böcek var mı diye de ayrıca kontrol etmek istedim açıkçası. Çiçeğimin kökleri gayet sağlıklı ve temizdi. Sallayarak, temizleyerek eski toprağından kurtarmaya çalıştım onu. Çiçeğimin aslında diplerinde yeni çıkan yaprakların olduğunu görünce daha çok sevindim. Tamamen aslında kendi toprağımla yapmak istedim. Şimdi burada çiçeğimin <laughs> yapraklarını ve çiçeğimin kendisini gösteriyorum size. Bakın burada küçük yapraklarını gösteriyorum size. Hemen orada dibinde de aslında çıkan bir çiçek vardı, görüyorsunuzdur zaten. Dibine zaten ben bunu toprak koymuştum.
Birazcık dibine toprak koydum çünkü köklerin direkt temas etmesini istemedim. Şimdi aslında burada kökleri ben biraz yaydım. Saksım şey değil, çok büyük değil ama çok da böyle ayrılmaması gerekiyor. Videonun başında size söylemiştim zaten. Köklerini de dikkatlice yerleştirdikten sonra zaten alt zemininde de toprak vardı. Yanlarına böyle boşluklarına yeni aldığımız uygun olan toprağı dökmeye başlıyoruz. Burada ben böyle poşetle aktarmaya çalıştım ama biraz zor oldu. Sonra o toprakları yanlarına doğru böyle yayıyoruz. Dikkat ediyoruz burada. Çok böyle bastırıp köklerine zarar vermemeye çalışıyoruz. Bu çiçeğimizin orta kısımlarına ve her yerine dengeli bir şekilde toprakları yaymaya çalışıyoruz. Az olması olmaz, çok olması olmaz. Burada yine aslında çiçeğimin ilk önce yaptığım işlem çiçeğimin köklerinin tüm her yerine toprağın gelmesini sağlamaktı. Şimdi çiçeğimin köklerinin her yerine toprağın ulaştığını emin olduktan sonra artık burada <laughs> yeter artık deyip böyle ellerimle devam ediyorum işleme. Sonuçta toprak güzel bir şey. Dengeli bir şekilde, yani aslında her zaman söylediğimiz gibi, yani benim her gün kullandığım şey denge, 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 denge çok önemli. Dengeli bir şekilde çiçeğimin, saksımın her noktasına yeterince emin olduğum şekliyle toprağa koyuyorum. Biraz da böyle yanlarındaki şeyleri böyle o anda tertemiz görmek isteğiyle temizliyorum. Dediğim gibi burada çok bastırmamak çok önemli. Çiçeğimize zarar vermemek için. Çiçeğimizi saksısına yerleştirdikten sonra artık son adıma yaklaşıyoruz ve sulama. Burada sulama yaptığımızda tüm toprağın nemli olmasına özen gösteriyoruz. Ve dibinin delik olduğuna videonun başında da söylediğim gibi emin olmamız gerekiyor. Ben aslında yani normal bir şekilde sulama yapıyorum. Böyle kireçsiz suları kullanmayı tercih ediyorum ama burada toprağımın tamamını döktüğüm için, yani eski saksısındaki toprağın tamamını döktüğüm için aslında burada çiçek bakım suyundan yararlanmak istiyorum. Çiçek bakım suyu aslında iç bitkiler için, iç ortam bitkileri için oldukça önemli. Aslında 2 litre suya bir kapak olarak söylüyor ama benim burada çok fazla çiçeğim olmadığı için 1 litre suya çiçek sulamak için kullandığım normal 1 litrelik kavanozuma yarım kapak sulama bakım suyu koyuyorum.
Ve bunun rengi de biraz farklı, yeşil, tamamen böyle suya döktüğümde yeşil bir renge ulaşıyor. Normalde aslında bakım suları böyle çok da renk karıştırmayan sulardan oluyor. Çiçek bakım suyu genellikle besin maddeleri ve mineraller içeren bitkilerin gelişimini destekleyen özel formüllere sahip bir sulama suyudur aslında bunlar. Dediğim gibi çiçeğim tamamen saksısı, ortamı, her şeyi değiştiği için böyle bir özel bir bakıma ihtiyacı vardı açıkçası. Çiçek bakım suyu ile ilgili olarak her zaman arkasındaki kullanma talimatını okuyalım ve orada yazan ölçeklere göre sulama işlemi yapalım. Yeni saksısında daha sağlıklı, mutlu bir şekilde büyümesini böylece barış bir çiçeğimizin sağlamış oluyoruz. Saksı değişimi çiçeğimizin yaşam kalitesini artırarak daha güzel çiçekleri açmasına yardımcı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda bahçeyle ilgili olarak her şeyi bulabilirsiniz. Yeni sezon başlıyor artık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yorumlarınız çok kıymetli bizim için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.